L P S Minişler annemin doğum günü. Of, canım çok sıkıldı. Merhaba Çilek. Aa, merhaba teyze, hoş geldin. Hoş bulduk. Bugün annenin doğum günü. Ne? Evet, hadi gel içeride onun için mis gibi bir kek yapalım. Tamam, geliyorum. Oyuncaklarımı toplayayım. <laughs> Çilek bak, keki şimdiden hazırladım. Ama şimdiden birazcık fırına vermemiz gerekecek. Kremasını sen sürmek ister misin? Evet, evet. Tamam mı? Evet. Tamam, şimdi fırına verelim. Tamam. Kek fırından çıktıktan sonra. İşte tamam Çilek. Hangi tabakta olsun? Aa, çok güzel. Sarı olsun. Tamam, böyle olsun. Çilek'in annesi eve gelir. Teyze, meyve suyunu daha doldurmadım. Bir dakika. <laughs> Teyze, kapı çaldı. Hemen kapıyı açalım. Hazır. Hı, tamam Çilek. Gel gel. Hı? İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun anne. Hı? Bugün benim doğum günüm müydü? Tamamen unutmuşum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kek. Çok teşekkür ederim. Dileğimi diledim. Tamam o zaman, hadi afiyet olsun. Bugünkü videomuz da burada sonlandı arkadaşlar. Ah, Jake'le Çilek çok zahmete girmişler ama çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Önemli değil. Her neyse, biz kapanışa devam edelim. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorumlar açıksa istek videolar göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Biraz daha pastamın tadına bakacağım.